Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lucky Lightning'e geldik. Umuyoruz ki güzel bir gün olacak. Umuyoruz ki güzel bir katlama yaşayacağız bugün abiler ablalar. Bakalım, uzun zamandan beri gelmiyorduk. En son e, sınırsız bir spin almıştık bundan, hatırlayan, hatırlayanlar vardır. Çok özür diliyorum yahu. Telefon sesi açık kalmış. Valla neredeyse sınırsıza yakın bir free spin almıştık bundan, hatırlayanlar vardır. Güzel bir oyun olmuştu. Umuyoruz ki şimdi bugün aynı seriden, aynı hızla, aynı güzellikle devam edeceğiz. Ee, bakalım yirmi bin lira başlangıcımız var. yirmi beş üzerine çıkartabilirsek kasayı benim için dur noktası olur bir yerde derken çok güzel bir yerde free spin'e girdik ulan. Tam yüz x'lik işimiz var şu anda. Ver çıkıp gidelim. Ver çıkıp gidelim abi. Ne sen uğraş ne ben uğraşayım. Allah Allah, güzel paralar vardı. Kaçırmasak çok iyi olur. Ekstra spin geliyor. Belki bağlar. Belki bağlar, yemedi. Devam. Ufak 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 devam. Hepsi olacak şimdi. Hepsi gelecek. İnanıyoruz. Bazen bu geldikten sonra ikincisini de atabiliyor biliyorsunuz. on bin de gördük ulan. Hayda. beş yüz kırklara bitirmezsin değil mi bizi? Vallahi bitirdi yalan. Ana beş yüz altmış da bitirdi. Oy kötü. Baya kötü bir başlangıç. Olsun, sıkıntı yok. Toparlarız. Okey, güzel. Atar belki devamını. Yok, okey, tamam. dört yüz verdi. on altı bin. otuz spinimiz daha var. üç bin şu anda pragmatik vasat bir ödeme yapıyor. Ha, hiçbir şey ödemezse yani. Ama ben bir free spin'e girebileceğimize inanıyorum hala. Bir tane daha gireriz en azından. dört binlik bir ödeme yaptı. Hı hı. Olur. on dört bin. dört binlik bir ödeme yaptı oyun.
on dört bin üç yüz. Devam. Tam böyle pragmatik standartlarında bir ödeme oldu aslında. Çok az, çok değil, az değil. Az da yani pragmatik için az değil. Hoppa. Ah, bir de oraya gelse dur, daha devamı var ama gelebilir, her an gelebilir. <coughs> Bir on bin atabilir. Ya da on beş bin. Attım mı? Atamadım. Okey. Güzel, yine güzel para var. beş dört bin sekiz yüz. Gayet iyi. Gayet iyi. on sekiz bine çıkarttı bu bizi. Çok hoş. Devam. Şimdi bir de beni ümitlendirdi oyun. Çünkü ilk girdiğimiz free spin'de hiçbir şey vermedi ya. Şimdiki girdiğimizde daha çok verecekmiş gibi hissediyorum. Bir de öyle bir şey de var. Onu da unutmayalım yani. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Lütfen tavsiye ettiğim siteler yorumlarda. Onlara bir bakın. Telegram adresim ve diğer sosyal medya hesaplarım da yorumlarda. Onları da bir kontrol edersiniz ve son olarak ee, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlara yazarsanız çok... Gold Gold attığını ilk defa gördüm. Wow. Nice. At bir tane daha lan. üç bin, bin beş yüz, üç bin. Ana, sona kadar bağlasana bizi. Sona kadar bağlasana bizi lütfen. Okey. Aha, atacak. Nice. Lan bağla, devamını gelsin lan. Neyse güzel. dört bin beş yüz. Gayet iyi. Devam. Çok az kaldı hedefimize. Yapma. <laughs> Hadi yavrucuğum be. Ah be inatçı. Ah be inatçı. Ah be inatçı. Ucuna kadar getirdin de orada bıraktın bizi derken bir free spin daha. <laughs> Nice. Devam. Çok güzel oldu. Şimdi buradan iki bin beş yüz veriyorsun bize. Çıkıp gidiyoruz sonra. Haydi güzelim. İlk spinden gelsin hatta. Nice. Tamam. İlk spinden. <laughs> İlk spinden hedefe ulaştık. Şimdi otuz bin. Haydi yavrum otuz bin. Geldin. Geldin. Çok az wild geliyor ya sanki bugün. Ben mi yanlış hissediyorum yoksa? Güzel açıldı da. Silver! Nice! Bir tane daha!
Allah'ım sonu da çok güzel. <coughs> on bin var burada, dur. Bir tane. <laughs> Hadi ulan bir tane. Nice ama güzel. Daha üç spinimiz var. Daha üç spinimiz var. Devam. İnanılmaz. Sensational. iki spin. Nice. Hadi. üç yüz olur. Sür oğlum biraz. Niye hiç sürmüyorsun sen ya? Allah'ım. Lan yüz elli bin sandım bunu. Oha. Şuraya bir tane atarsın. Çok güzel olur. Attın. Attın ulan. Şunu şuraya ver ulan. Neyse. otuz beş oluyor muyuz? Dur. Neyse ya. İndi. Şuralarda bir ödeme almamız lazım. En güzelinden bir ödeme almamız lazım şurada. Haydi. Okey. Okey. E. Yetiyor mu lan bu bana? bin altı yüz lazım. Yetmiyor, çok az kalıyor. Na. <laughs> Yetsin, ne olur yetsin. Yetiyor. Oh. Oh. Oh tamam. otuz beşe çıktık tekrardan. Bu gayet iyi oldu. Abiler ablalar, ben otuz beşte duruyorum. Kimse kusura bakmasın. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Çok güzel bir video oldu. Çok güzel bir kazanç oldu. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.